Evet arkadaşlar, oyun dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Euro Truck Driver oynayacağız. Ve bol bol muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şundan başlayalım. Arkadaşlar, FIFA on altı videosu. Ben size demiştim ki yedi like ve üzeri gelirse seri devam edecek. Ama ne oldu diye sorun. Arkadaşlar, FIFA'da acayip şekilde kasmalar var. Bunun telefonumdan olduğunu da pek zannetmiyorum. Acayip şekilde kasıyor ve oyundan atıyor. Ben de sinirlendim arkadaşlar. FIFA on altıya son verdim. Ah, adam uyuyor. FIFA on beş serisine başlayacağım arkadaşlar. Belki yani on altının yerine tutacak bence. on altıdan kat kat daha güzel. İnşallah tutar. Siz de seversiniz. Şimdi ilk baş benzinlik bulmam gerek. Çünkü adam uyukluyor. Ve uyukladığı için ekran kara, kararıyor. Böyle laglanma değil arkadaşlar. Laglanmayı bir görsünüz ölüm. Bu neden böyle? E nereden geçeceğiz? Şuradan benim araç geçer mi ki? Araç dediğim de tır arkadaşlar. Tamam. Yapacak bir şey yok. Dur bakayım, şurada uyumalık bir yer var mı? Abi uyumalık nasıl bir yer olmaz ya? İnsan buraya uyumalık bir yer yapar. Çarptık mı lan? Allah belasını versin ya. Abi ne oluyor bu tüm oyunlara? Aha bak, burada bir işaret var. Tamam. Mazot doldurmayacağım ben. Uyumaya yer yok mu kardeşim? Hayır, ben sizin yapacağınız benzinin. Tövbe yarabbim. Allah. Oğlum yine nereye çarptık ya? Ey Allah'ım. Abi yemin ederim var ya, sinirleneceğim, en sonunda video çekmeyeceğim. Yani bu oyunun da videosunu çekmeyeceğim, o olacak. Dinlemiyorum ben kırmızı mırmızı. Allah'ım ya. Bunlar adamları kanserden öldürür be.
Ve ekranın yarısı siyah, yarısı aydınlık, öyle oynuyoruz. Koy şuraya, şuralara bir benzinlik. Millet uyusun dinlensin ya. Ya nasıl bir yer ya? Bir de radar cezası kilitliyorlar bize. Ya tırcılar eylem yapalım diyeceğim ama kimse gelmez. Çünkü buralarda tek eski tırcı biz kaldık. Bununla da övünüyoruz. Bu arada arkadaşlar işin şakasını bırakalım. Ee, tırcı abilerimiz, dayılarımız, Allah onlara kadar kolaylık versin. Bu trafiğe çıkıyorlar. Böyle bir hani dikkat işi. Azıcık uyukluya kal ya da azıcık böyle gözünü kapat, dikkatsiz ol. Hemen kaza ve ölümler gerçekleşiyor arkadaşlar. Tırcılarımızın, kamyoncularımızın işi gerçekten çok zor. Allah onlara kolaylık versin. Tanıdıklarınız falan varsa ellerinden öpün. Loading map. Harita yükleniyor. Bir de bu oyunun en kötü özelliklerinden biri de, de bu. Multiplayer'de bu, bu olay çok kötü oluyor. Her neyse arkadaşlar, devam edelim. Kendimizi övüyorduk en son. Mükemmel tırcı olduğumuzu falan söylüyorduk. Ama neyse. Yani kendimizi övmeyi pek sevmem. Oh be, her yer artık renklendi. Şöyle bir olsun. Bununla yine hız sınırını kaldırmayı unuttum galiba ben. Ee, arkadaşlar kanalı arkadaşlarınıza duyurmayı unutmayınız. Hani böyle küçük bir kanal olarak kalmayacağız biz. Amacımız çok büyük bir kanal olmak arkadaşlar. Sizlerle birlikte büyük bir aile olmak. Ee, Facebook Facebook'a da taşıyacağız kendimizi. Oo, işte yine dediğim gibi bir anlık dikkatsizlik ölümle sonuçlandı. Ya Allah korusun da. Yani öyle bir kazada elbette sağ kurtulmamız imkansız gibi bir şeydi. Neredeydik arkadaşlar? Ne söyledim ben size? Heh. Ee, Facebook Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın diyecektim ama ilk başta biz bir Facebook e, kanal grup oluşturacağız arkadaşlar. Oyun Dünyası ya da kendimizi grubumuza bir isim veririz. E, ismin, e, grubun ismini aşağıda da yazabilirsiniz ama kanalımız mantıklı bir şekilde olsun. E, eğer güzel de olursa Facebook adresimizin, yani Facebook sayfamızın ismini o yapacağız ve oradan da bizi takip edeceğiniz bazı durumlarımızı video atamadığımız zamanlarda söyleyeceğiz. Ya da istediğiniz serilerin serilerin liste halini oraya çıkartacağız arkadaşlar. Yani güzel bir Facebook, Facebook'a giriş yapacağız. Buradan herhalde sola dönüyoruz. Bir ara tereddütte kaldım. Evet, getirdik. E, arkadaşlar herhalde gerek yapmaya yok. Ee, Euro Truck videolarını istiyorsanız, devamı gelmesini istiyorsanız yine like atın. Dediğim gibi arkadaşlar, FIFA on altı serisi gelmeyecek artık. FIFA iki bin on beş serisi gelmeye başlayacak. Dediğim gibi sayfa isimleri önerebilirsiniz bize. Onları da altta yazın arkadaşlar. Ve e, biz yine kanalda duyuru yapacağız. Facebook sayfası oluşturduğumuzda kanalda duyuru yapacağız ve çoğunuzun katılmasını istiyorum. Çünkü orası bizim e, iletişim alanımız gibi bir şey olacak. Çünkü YouTube'a acayip sürede videolar atılmıyor. Uzun süreli atılmıyor. Hemen orada söyleyeceğiz hani atılıyor ya da serilerimizi söyleyeceğiz. Ya da video gelmiyorsun dediğinizi söyleyeceğiz. Hani böyle biraz da iletişim adına bir şey olacak arkadaşlar. Her neyse, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler, iyi günler, esen kalın.